Açılış öncesinde konuğumuz bizlere eşlik ediyor. Aktif Portföy Fon Yönetimi Genel Müdür Yardımcısı Kıvanç Manzakoğlu bizlerle birlikte. Kıvanç günaydın, hoş geldin yayına.
Günaydın Şafakcığım, selamlar.
Şimdi Kıvanç, tabloyu özetledik ve oldukça karışık bir tablo söz konusu. Yeni günde baktığımızda altında değer kaybı oldukça hızlandı. Bitcoin'de sert bir düşüşü takip ediyoruz. Amerikan 10 yıllıklarında düşüş var. Pay piyasalarında ise dalgalı bir görünüm söz konusu. Bu tablo daha ne kadar devam eder? Trump etkisinin oldukça yoğun olduğunu görüyoruz ama bu Trump trade'i özellikle ne kadar daha konuşuruz sence? Piyasalar ne zaman tam anlamıyla alışır buna?
Vallahi çok alışabilecek gibi durmuyor açıkçası. Sürekli bir gümrük tarifeleri ya da jeopolitik taraftaki gelişmeler nedeniyle her gün başka bir gündem var. Trump önce Kanada ve Meksika üzerinden başladı. Daha sonra Avrupa tarafına geçti. Ama asıl önemli konu Amerika için her zaman birinci madde Çin. Daha oraya %100 fokuslanmış da değiller. Şu anda yan böyle salvolarla yakın çevreyi ya da daha küçük rakiplerle ilgili bazı çalışmalar var. Ama daha Çin'le ilgili %100 böyle bir hedef alınmış, %100 böyle oraya fokuslanmış bir Trump, bir Amerika görmüyoruz. Dolayısıyla da ben bunları bir ön hazırlık ve daha sonra daha sertleşebilecek de hareketler olabileceğini işaret ediyor bana. Bir taraftan da tabii hem gümrük tarifeleri diyoruz, bir taraftan da jeopolitik tarafta da önemli gelişmeler var. İşte Türkiye'nin de ev sahipliği yaptığı Amerika-Rusya görüşmeleri, Ukrayna ile ilgili bazı gelişmeler var. Trump'ın yaptığı Gazze ile ilgili bazı açıklamalar var. Dolayısıyla da hem vergi tarifeleri hem ekonomik yönden hızlanan gündem var. Hem de bir taraftan da olumlu beklentileri de yaratan bir jeopolitik gündem de var. Dolayısıyla da ez cümle hani çok durulacak gibi de görünmüyor. Burada tabii altına da biraz değindik, bir miktar yurt dışı piyasalara da değindik ama buradaki dalgalar önümüzdeki dönemde de artacak gibi duruyor. Yani ana trendler yukarı olsa da Trump oldukça aşağıya doğru hareketleri tetikleyebilecek açıklamalar da yapacak gibi görünüyor.
Peki yani bu görüşle birlikte tepkiyi de beklerim dedin. En sert tepkiyi hangi enstrümanda beklersin?
Açıkçası şöyle, yurt dışı borsalar tarafında Nvidia bilançosuyla da birleştirerek buradan alalım istersen.
Hı hı.
Nvidia bilançosu beklentilerin, yani genel beklentilerin üzerinde geldi. %3 gibi de bir primle kapattı seans sonunu. Yani 135 dolar gibi bir seviyeyi gördü ama after hours işlemlerine baktığımızda da %1,5 geri geldi. Yani 129 dolara kadar geri geldi. Salesforce da aynı şekilde. Orada da yine genel olarak beklentilerden daha iyi bir bilanço gelmesine rağmen %5,5 bir geri çekilme oldu. Dolayısıyla da burayı özetlersek yani Amerika'daki Nasdaq başta olmak üzere biraz hisse senetleri tarafında da kafalar karışık gibi görünüyor. Daha önceki bilanço dönemlerinde beklentiler üzerinde her gelen bilançoda Nvidia özelinde konuşacak olursak Nasdaq'ı da sürükleyen, yurt dışı borsaları da sürükleyen bir hareket içine giriyordu. Ama son bu bilançoyla beraber bugün çok önemli, hani burada bir durulma Nasdaq özelinde bir satış baskısı da oluşturabilir. Burada şeyi de yatırımcılar mutlaka göz önünde bulundurup takip etsinler. Hatırlanacağı üzere Bitcoin ve Nasdaq üzerinde böyle bir paralel bir hareketler oluyordu geçtiğimiz dönemde. Önce Bitcoin başladı yükselişe, sonra Nasdaq devam etti. Burada düşüş tarafında da senin de yayından önce belirttiğin gibi daha birkaç hafta önce 100 bin seviyelerini konuşurken Bitcoin'i şimdi 85 bin dolarlara kadar geri geldi. %15'lik bir geri çekilme oldu. Totalde de 2-3 haftalık periyoda bakarsak da Ocak sonundan beri baktığımızda da toplam kripto piyasasında da 800 milyar dolar gibi bir küçülme oldu. Bunun yanında bir de global anlamdaki risk iştahını gösteren Japon yeni, dolar Japon yeni paritesi de %3-3,5 gibi bir geri çekilme yaptı. Dolayısıyla da hani buradan neye varacaksın Kıvanç dersen de Nasdaq tarafındaki hem bilançolar hem bu öncü göstergeler hem Bitcoin hem Japon yeni tarafı birazcık sanki böyle yorulmayı da işaret ediyor gibi. Trump'ın yönetimde olduğu sürece büyümeyi ve borsaları destekleyecek bir başkan olduğunu, bunu isteyeceğini hepimiz biliyoruz. O yüzden de ana trend yukarı olabilir ama bir miktar bu seviyelerde hem öncü göstergeler hem bilanço sonrası hareketleri de göz önünde bulundursak yatırımcılar biraz dikkatli olsunlar. Nasdaq özelinde hani biraz daha daraltarak konuşacak olursak. Biraz uzattım ama uzun oldu ama böyle bir açıklama yapmak daha doğru oldu sanırım.
Kıvanç, çok teşekkürler. Şimdi bunu bağlayarak devam ettireceğim. Yani böyle bir ortamda biraz Borsa İstanbul'da konuşalım. Baktığımızda aylık bazda %5'lik bir değer kaybı var ama dün işte Amerika ile Rusya'nın, Amerika ile Ukrayna'nın özellikle anlaşabileceği, yarın işte bir imza atabilecekleri, bir anlaşmaya varabilecekleri bir tablo var. Hatta dün Stoxx 50 bununla birlikte %1,5'un üzerinde değer kazandı ve orada zirve seviyeleri takip ediyoruz. Biz tam anlamıyla dün bu havadan mı etkilendik?
Artı kapattık. Bizdeki tabloyu nasıl yorumluyorsun? Yukarı adım kuralı bu arada bugün de devam edecek BIST 50'de, onu da hatırlatmış olalım. Ve aynı zamanda Rus ve ABD'li yetkililerin de Türkiye'de buluşacak olması da yine borsa cephesinde değer kazanımına destek olacak bir başlık mıdır?
Hı hı.
Burada yine arabulucu rolüyle ön plana çıkıyor. Malum Lavrov Türkiye'ye geldi ve yapılan o Ankara'daki görüşmenin ardından yaklaşık 48 saat sonra bu haber geldi. Bu haber özellikle piyasa açısından nasıl bir anlam taşıyor? Jeopolitik gelişmeler piyasayı desteklemeye devam edebilir mi?
Açıkçası BIST için konuştuğumuz genel konu şu, beklentisizlik var. Yani evet, enflasyon muhasebesinin etkisi var, evet faiz ortamı yüksek, bunların hepsini biliyoruz ama bir de önümüzde bir beklenti yaratacak bir konu da yok ne yazık ki. Bu Avrupa Birliği ile yakınlaşma mı olur, Trump, Amerika, işte Erdoğan konuşması yakınlaşması mı olur? Yani kısa vadede bir katalizör eksikliğini hissediyoruz şu ortamda. Dolayısıyla da hani bir tutunacak da dal arıyor. Dediğin gibi Türkiye'nin burada Ukrayna-Rusya savaşının sona erdirilmesinde önemli etkin bir de rolü var. Bunu da kanıksamak lazım. Bir tutunacak dal aranıyor BIST 100 için konuşacak olursak. Burada tabii şeyi de değerlendirmek lazım. DAX'a bakacak olursak her gün rekor kırıyor. İşte Stoxx tarafı rekor kırıyor. İşte Ukrayna tarafındaki barış görüşmelerinde olacak bir olası Rusya-Ukrayna barışıyla ilgili. Burada ama unutulan konu şu, burada en olumlu etkiyi sağlayacak ülke de Türkiye. Hani buradaki etkin rolünden sonra eğer bir anlaşma olacaksa, ki ben geçen senenin sonundan beri aynı şeyi söylüyorum. Bu sene içinde ben Rusya-Ukrayna savaşı ile ilgili bir olumlu bir gelişmenin olacağını, Trump'la beraber de bu işin hızlanacağını söyleyen biri olarak bizim en olumlu etkilenecek olmamıza rağmen şu ana kadar hiç fiyatlanmadı. Dolayısıyla da hem 9850-10.000 bölgesinde zorlanan endeksin hızlıca 9400'lere kadar geri çekilmesinde tepkide tabii ki bu da yani önemli başlıklardan biri. Ama bizi ne kadar daha yukarıya taşır diye bakacak olursak da yani daha üst kademede daha üst bir beklentinin yaratılması gerekiyor. Burada hatırlanacak olursa faiz indirimleriyle ilgili beklentiler gündeme geldiğinde hızlı bir toparlanma olmuştu Borsa İstanbul'da 8500-8700 bölgesinden 10.000'lerin üzerine kadar taşınmıştık. Daha sonra gelen Ocak enflasyonu beklentilerden çok yüksek gelmesinden sonra da Borsa İstanbul tarafında hızlı bir satışa döndüğünü gördük. Dolayısıyla da evet, Ukrayna Savaşı'nın bitmesi Türkiye'yi en olumlu etkileyecek. Şimdiye kadar hiç olumlu fiyatlama olmadı. Ama tamamen oyun değiştirici bir etki yaratır mı? Onu şu aşamada söylemek için de biraz erken diye düşünüyorum. Burada tabii yatırımcıların kafasında da hep şu soru var.
Nereden almak lazım? Girmek için erken mi? İşte faizler çok yüksek. İşte bir miktar para piyasası fonlarını baz alacak olursak oradaki getiriler bir miktar aşağıya geldi ama hala daha beklenen enflasyona göre reel anlamda pozitif bir faiz de söz konusu. Hem mevduat tarafında hem para piyasası fonları tarafında. Dolayısıyla da hani o taraf hala daha yukarıda beklediği için de biraz marjları dar tutarak yatırımcıların bakmasında fayda var. Oradaki marjı da şöyle söyleyebilirim. Yani 9250'ye yakın seviyeler ben alıcıların ön plana çıkacağını düşünüyorum. 9850'ye yakın seviyelerde de satıcıların ön plana çıkacağını düşünüyorum. Bu mevcut veri setinde faiz tarafıyla ilgili olan işte önümüzdeki dönemde faiz indirimlerinin hızlanacağı ile ilgili bir beklenti yaratacak olursak ya da yurt dışı taraftan evet Ukrayna Savaşı bitti ve Türkiye buradan spesifik olarak şu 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 konularda olumlu ayrışacak, olumlu yararlanacak gibi böyle bir net bir öngörülebilir bir beklenti olursa o zaman Borsa İstanbul tarafında yeniden işte 10 binlerin üzerine, 11 binlerin üzerine yeni zirveleri konuşabiliriz. Ben orta uzun vade için bu yıl için hala da olumlu beklentilerimi koruyorum. Borsa İstanbul tarafında özellikle. Ama faizin yüksek olması da her zaman bir baskı da yaratıyor bu beklentisizlik ortamında.
Peki Kıvanç, dilersen yaklaşık böyle 2,5-3 dakikamız var. Bu süreyi de biraz altın ve gümüş konuşarak değerlendirelim istiyorum. Çünkü hemen şöyle dönüp canlı fiyatlara baktığımda 2956 zirve seviyesi an itibariyle 2896'dan işlem görüyor. 2900'un altına inmiş durumda. Yani zirveden buraya baktığımızda yaklaşık 60 dolar kadar bir fark var. Ne buraya getirdi? Anlaşma haberleri mi? Artık böyle biraz daha ortamın düzelebileceği sinyalleri devam ederse daha da gevşeme bekler misin altında?
Açıkçası şöyle, altında uzun zamandır devam eden bir yükseliş trendi söz konusu. Burada bir öyle 50 dolarlık 100 dolar arası bazı düzeltmeler, konsolidasyonlar da çok normal açıkçası. Çünkü hatırlanacak olursa geçen yılın sonuna doğru bazı büyük yatırım bankaları 3000 dolar gibi hedefler vermişti. 2025 yılının sonuna kadar görülebilecek diye büyük yatırım bankaları. Onu biz neredeyse yılın ilk iki ayında görmüş olduk. Yani çok yaklaştık 3000 dolar seviyesine. Dolayısıyla da bir miktar geri çekilmeleri de normal karşılıyor olmak lazım. Evet, bunun içinde jeopolitik risklerin biraz azalıyor olması, mevcut durumda işte bir adım daha barış ortamına yaklaşılmış olması Rusya-Ukrayna tarafında mutlaka bunun da etkisi var. Ama unutmamak lazım, merkez bankalarının ciddi anlamdaki alımları devam ediyor.
Genel olarak Trump'ın dalgalı politika seyri devam ediyor. Bugün Ukrayna-Rusya savaşı ile ilgili olumlu bir gelişme olduğu için aşağı fiyatlama var ama bunun bir de tam tersi boyutlar da olabilir. Konuşmadığımız bir Çin, Tayvan, Pasifik tarafından gelebilecek bazı gelişmeler olabilir. Dolayısıyla da yatırımcılar her düşüşte hem altına hem gümüş tarafında portföy sepetlerine ekleme yönünde hareket edebilirler. Burada tabii böyle tam sayılar altın için böyle kritik oluyor. Örneğin 3000 dolar, örneğin 2900 dolar gibi. Buradanın altına doğru olacak hareketlerde de hani böyle satıcıların güçlendiğini de görebiliyoruz. Biraz da bunun da etkisi var diye düşünüyorum.
Hı hı.
2800-2850 dolar seviyesi uzun zamandır devam eden yükseliş trendinin alt bandı. Dolayısıyla da oraya bir gevşeme olursa da ben yine alıcıların güçleneceğini düşünüyorum diyeyim.
Evet.
Umarım toparlamış oldum denilen sürede.
Çok teşekkürler Kıvanç Manzakoğlu aktardıkların için, yorumların için.
Görüşmek üzere.
Kolaylıklar diliyoruz. Değerli izleyenler, bize ayrılan sürenin bu dilimdeki sürenin sonuna geldik. Çok